Turn it up, shorty wildin' and shorty open, she beastin' it out. For the record, just a second, I'm freaking it out. Come on, while she trying to touch it, I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
Arkadaşlar, bir tane sarı Trakya indirdik. Kesin bizim sattıklarımızdandır, yürüyor bu tarafa doğru. Muhtemelen gelecek. Arka tepe. Evet, şöyle yapalım. Evet, gel. Geldi. Evet, burada şu an. Şu an inmesini bekliyoruz. İnerse tabi. Hadi gel. Hadi in. Bir sürü Bursa var yerde. Sen de in. Hadi. Hadi güzelim. Bir Trakya yerlisi yakalayalım. Tam üstümüze doğru geliyor. İnmeye niyetim var mı bilmiyorum ki. Evet, iniyor. Hadi. Hadi güzelim. Gel, seni burada yeme boğacağım. Gel. Gel hadi. Hadi güzelim. Bunların İstanbul'da %80'ini biz yaydık. Biz getirdik. Hadi in.
O kadar yerde Bursa var be. Hiç mi eşine benzeyen yok? Arkadaşlar bir tane şurada camda çapar var. Eğer duruyor mu bilmiyorum şu anda da. Bununla ilgilendiğim için şöyle bakayım, görebilecek miyim? Buradan gözükmüyor. Bursa'ya bak, çok nazlı çıktı bu da. Hadi. Bir de paspal olur bunlar normalde de. Hadi in de şu kelebeğe de bakayım. Hadi güzelim. Evet arkadaşlar, indi. Sarı Trakyalımız. Bunlar pek kalkmaz gibime geliyor ama yine de evet. Gel bakayım buraya. Şöyle çekelim. Güzel bir sarı Trakya tepeli de. Bakar mısınız şuna? Şöyle atayım. Oraya gitti. Yani bu da bize hayırlı olsun. Şimdi kelebeğe bakalım. Kelebek hala orada mı? Eğer oradaysa aynen hala orada. Şurada camda duruyor. Bakalım gelirse onu da yakalamaya çalışacağız. Şimdilik herkese teşekkürler.